Bugün sizinle beraber P K X D'ye benzeyen bir oyun oynayacağız. Bu oyunda bir şeyler yapacağız sizinle beraber. Ama böyle bir şey de yapabiliriz. Mesela işte bir saat ayarlarız ve burada da oynayabiliriz. Böyle bakalım. Şöyle. Ne kadar üzücü. Ya, üzücü. Oyundaki henüz bir arkadaşın yok diyor. Bakın arkadaş şekli diyor. Burada siz yazarsanız ama numara ne alaka? Burada numara, oyun bana numara vermedi. Oyun valla P K X D'ye benziyor. Şöyle geldim buraya. Aa bakın burada böyle biri var. Ay polise benziyor ya. Çantaya bakalım. Çanta var. Ben de bu oyunu sizinle beraber eğer yaparsanız beraber oynayacağız. Hem ben öğreneceğim hem de siz öğreneceksiniz. Pizza. Şöyle. Top var. Sonra kelepçe var. Arkadaşlar Roblox'ta be- biraz ben benzettim. Siz de benzettiniz mi? Aynı Roblox'ta benziyor. Şimdi şu benzinliğe gidelim. Çöp at. Ne? Tıklayabiliyor muyuz? Başla diyelim. Ha, ben ne yapacağım ki şu anda? Tıklayacağım bunlara. Ya ne yapacağım ben? Ne yapabilirim ki şu anda? Çöpe at diyelim. Evet. Ya, görevden ayrılmak istiyorum. Arkadaşlar oyun mükemmel. Böyle arabalar gelmiş arkadaşlar. Arabamız biraz hurdacı gibi gözükebilir. Ama güzel araba ya. Ben seviyorum. Yanıma biri bindi. Erkek. Ne yapayım arkadaşlar? Neyse. Niye olmuyor arkadaşlar? Arabayı süremiyorum senin yüzünden. Çık. Çık derim. Çabuk çık. Senin yüzünden araba... Dur dur. Çıkartıyorum arabayı. Arabadan ineceğim. Al, indim arabadan. Tövbe tövbe. Arabayı da kaçırdık onun yüzünden. Allah'ım ya. Şuradan kendime hop, yarış arabası çıkardım. Şu şu. Polis arabası çıkardım lan. Çıkaramıyorum. Tüm anahtarı sıra sıra takacak mıyım? Of. Ya bunlar nasıl yapıyor?
Eee bu ne? Arabamı kaçırdı. Bir kız da biniyor. Ama oyun bak şimdi bak ben araba almam lazım. Bir kız da girmiş arabamı binmiş ya. Bana bir araba vermen lazım oyun. Ya Allah'ınızı seviyorsanız gidin şu arabadan ya. Vallahi. Gelmeyin ya, bir kere daha uğraşamam ha. Ha git git. Allah'ım. Bu ne ya? Ya istemiyorum istemiyorum Allah'ım. İn şuradan yeter. Vallahi sürücü diyorum. Gidiyorum artık ben. Gelen gelsin, gelmeyen gitsin. Bu oyunda ben yavaş yavaş öğreniyorum ha. Roblox'a benzediği için. Ya ben Roblox'u çok oynamadım bu arada arkadaşlar, söyleyeyim de size. Ben Roblox'u niye oynadınız falan demeyin ha. Şöyle gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi hazır mısınız? Ya, ya, ya arkadaşlar erkek mi? Aa gitti. Şimdi arkaya doğru şöyle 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 bir yere çarpmayalım derken az kalsın arabaya çarpıyordum ya. Ay ay fren. Fren yok mu bu oyunda? Şöyle Işık. Ha, yeşil ışık geçeyim hemen şöyle. Şöyle. Arkadaşlar şöyle. Ah, ay! Çarpıyordum ya. Neyse gideyim ben şöyle kendim kendime. Ay! <laughs> Arkadaşlar çok güzel dönüyorum arabayla şu anda kendi kendime. Mükemmel. Değil mi? Ay çarptım. Görünmez bir şey var burada. Hmm, arkadaşlarımız da yok. Bu arada karakterim nasıl? Uy, şöyle şimdi geri geri. Geri geri şöyle. Hı. Kimse gelmesin ha, ben huzurluyum arkadaşlar. Tamam mı? Kimse gelmesin. Ay bu kim arkadaşlar? Şöyle yanaştırayım diye arabamı. Arabalarımı çalıyorlar ama sonra. Çalsın arabanı, yürürüm. Şöyle nereye koysam ki arabayı? Aa, ay.
Arkadaşlar. Arkadaşlar aracımı boyayabiliyoruz. Oha ne kadar güzel bir oyun. Aracı bakın boyayabiliyorum bakın. İstersen bu renk. Bence pembe. Pembe mi? Onayla diyelim. Bir videonun yarısı pembe kalır, bir videonun yarısı böyle kalır. Olur mu? Hem de erkekler de küsmez, kızlar da küsmez, değil mi? <gasps> Oy, ay, dur. Oy, market var ya. Ne güzel oyun. Arkadaşlar bu oyundan çekin bence ya. Siz de lütfen like atın ya. Bu oyundan çekmek istiyorum arkadaşlar. Lütfen düş. Lütfen oyuncum durar mısın oyuncum? Bakın birileri de değiştiriyor. Şöyle arabamın rengini tam beğenemedim gibi. Arabamın kilidi var. Bir dur, bir durar mısın lütfen oyuncum? Olmuyor işte oyun, anlamıyor musun? Of bu ne? Tamam. Çıkayım şimdi şuradan. Kaydol. E-posta falan istiyor. Aynı Ece'nin Dünyası. Bu arada benim adım. Şimdi arabayı kilitle var. Ama arabayı kilitlerim, kimse de giremez. Arabama. İçti mi? Gördünüz mü? Arabanın lastiğinin şeyi çıktı. Gördünüz mü arkadaşlar demin? Ya çıkmıyor ama ne güzel. Artık kimse de arabamı giremez. Öyle bir rahatım ki arkadaşlar şu anda. İlk de şunu. Bu araç kilitli. Tamam, araç kilitli işte, ne güzel. Değil mi arkadaşlar, ne güzel araç kilitli yani, kilitli yaptım. Şöyle. Buraya girebilir miyim sizce? Nasıl gireyim? Ya giremiyoruz. Bu nasıl bir bina ki? Bence burada insanlar yaşıyor. Öyle bir şey yapmış oyun. Şöyle. Tutabilir miyim? Evet, tutamıyorum. Sepet gibi bir şey var mı acaba burada? Sorayım mı? Ya arkadaşlar ben ne yapayım şimdi? Çalışan mı olayım yani? <laughs> Komik espri yaptım. Enerji içeceği. Böyle alabiliyoruz. Üzerine tıklayıp iç.
Tamam. Attım. Tamam. Güzel oyunmuş ha. Sizinle beraber inceliyoruz bu oyunu. Vallahi mükemmel. Aa, Ecem. Ecem diye biri geldi arkadaşlar. Araç kilitli. Biri aracıma binmeye çalışıyormuş. Ecem. Ecem var burada. Benim adım. P K X'teki adım. Aracım nerede ya? Aracım nerede bıraksın ben? Unuttum ya. Ya aracımsız kaldım. Araba almıştım bu değil mi? Hı, tamam. O arabayı al, alsınlar valla. Gitsin o araba. Bu araç kilitli yapabiliyor musun? Araç kilitli ya, <laughs> tamam. Aracı açıyorum tamam. Bu araç kilitli. Ya kilitli değil. Allah'ım. Allah'ım. Neyse. Biz oyunumuzu tanımaya devam edelim. Şöyle tutalım. Ecem mi? Ecem sen mi biniyorsun? Ama bu benim arabamda Ecem. Tamam sen bin. Ben kendim araba alırım. Bin sen. Henüz bir aracı oluşturamazsın. Ama benim aracım başka biri almıştı. O yüzden şimdi ben de biniyorum arkadaşlar. Şöyle. Benim eski aracım nerede? O aracımla bir bakayım. Neyse. Dur. O Ecem miydi? Neyse. Dümdüz gidiyoruz. Ay biraz araba sağ yapıyor sanki. Sol mu? Hadi unuttum. Az gidelim. Hı. Şimdi böyle yapacağız. Arkadaşlar ben de araba sürmeyi biliyorum ha. Kız falanım ama iyi araba <laughs> sürüyorum valla. Gerçek hayatta yok arkadaşlar. Bana gerçek hayatta araba sürün demeyin sakın. Bakın böyle tonları da var bak. Mesela şu maviyi yaptık diyelim. Ya da turuncuyu yapın. Olur mu? Turuncuyu yapalım dedik, tamam mı? Böyle şeyleri var. Mesela böyle pembemsiye çalan var. Sağa bak, sen benim arabamı çalmıştın. Hatırlıyorum ben.
Ecem arabama bindi ama şöyle. Arkadaşlar Ecem diye benim arabama bindi. Benim bir şey olmasa senin adın Ecem ya. Ecem olsun, bir şey olmaz, tamam mı? Ecem. Hem bu dünyada iki bin milyon tane Ecem var yani. O yüzden Ecem olması normal bence. <laughs> Ama işte benim adım ya, ben öyle görüyorum. Bakın böyle hani hastalar var ya. Engelliler için de koymuşlar. Bak bu, bu oyunun çok mü- mükemmel. Hastalar için bile yer var. Yani başka oyunlarda olmaz. Değil mi? Hiç görmediniz. Ben hiç görmedim. İnelim. Aracımızı kilitleyelim. Ya benim aracım bu, anlamıyor musun abicim? Neyse ben kendime yeni bir araç alayım. Oluşturamazsın diyor. Niye oluşturamayayım? Gelin başka bir araba çıkartayım. Ay oyun sana taktın ha bana. Şimdi ten rengimi biraz şöyle mi yapsam arkadaşlar? Ten rengi böyle oldu diyecekmişim. Tabii ki de olmadı. Böyle mi olsa ya? Keşke ten rengi olsaydı açık. Keşke. Şu mu acaba? Ha? Tamam. Hani kukla gibi değil mi arkadaşlar? Bebek de var. Bakın böyle şey var. Burada böyle yer var. P K X'de de ağlamadı vardı. <laughs> Versiyonu bu var. Bak böyle alevli şeyler var arkada. Bu da P K X'de vardı ama çok benzetememişler ama var. Öpücük mü? <laughs> Hemen şey var arkadaşlar. Ben şu yüzü yapayım neyse. Onun saçı var. P K X'de bu kadar saç var mı arkadaşlar? Yani P K X'de daha fazla saç var ama bu da oyun yani. Pizza koyun şeyi vallahi mükemmel. Bu oyuna ondan on puan verebilirim şu anda bile. Ha bak oyunun niye on, on puan aldı işte şimdiden söyleyeyim. Çünkü oyun gerçekten mükemmel bir oyun yani bana göre. Bakın böyle şeyler de var. Ceket bile var arkadaşlar üzerimize bak, böyle ceket de alabiliyoruz. Mesela. Ay bak bu da güzelmiş. Tamam oyun. Oyun tamam, aldırmıyorsun tamam.
Tamam. Tamam diyelim. Siz çıkalım. Ten renginden geri başlayalım. Ben en son neredeydim? Buradayım değil mi en son? En son ben böyle şey yaptım. Bakın deminki buydum. Bakın böyle bir şey de var ama bu çok mutfaksı gibi ya. Bu da öyle. Bak bu da güzelmiş ya ama ya aynı bebek gibi bu güzel. Şimdi bakın böyle bakın böyle şey var, biliyor musunuz ona? Şimdi alayım ben, tamam. Ayakkabılarımız var. Ayakkabılarımız aşırı güzel. Bunları da beğendim. Bakın böyle şey merinetim var ya. İlerlediniz mi onu? İşte o var. Ay bak bu da terlik yani gerçek hayatta. Bu ne arkadaşlar? Bu nasıl bir terlik giymiş arkadaşlar? Bakın arkadaşlar çok güzel. Müzik dinliyorum. Dın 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 dın. Hem, hem de abone olmayanları görüyorum. Dın dın. Abone olmamışlar. Abone olun arkadaşlar. Bakın ben sizi görüyorum buradan. Bakın. <laughs> Admin'in ve Ninimda'nın. Ama bu yüze yakışmadı. O yüzden admininkine yapmıyorum. Ninimda'nınkine. İşte kusura bakmayın. Değil mi? Yani istemiyorum sizin yaptığınız değil mi? O sizin eliniz. Benim elim var. Çok şükür valla. Elim var benim. O sırt çantası. Bakın. Aracın kilidini hemen değil. Araç kilitli değil diyor arkadaşlar. Bakın bunu da öğrendik. Aracı sür diyorum. Şöyle. Ya. Arkadaşlar. Şimdi. Şöyle. Hı, dur dur dur. Şöyle geri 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 geri. Geri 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 geri. Şöyle geri. No, no, no. Direğe çarptım arkadaşlar. Ben hiç güzel bir sürücü değilim. Demin maşallahım vardı ama artık hiç maşallahım falan yok. Arkadaşlar süremiyorum. Çok zor arkadaşlar sürmek. Süremiyorum. Durun. Zıplamak mı? Arkadaşlar dışarıda sana öyle bir ses geliyor ki.
Arkadaşlar şimdi nasıl yapacağız? Aa, Nimda'nın şeyini yapmış. Fotoğraf çekilebilseydik keşke. Ne oldu? Aracı attık. Dondurma istiyorum. Dondurmacı. Aldım. Alacaktım. Ece mi? Ha, beni mi çaldın yoksa? Bir de hırsız olmuş ha arkadaşlar. Ha. Haf. Atladık. Keşke burada salıncak falan da olsaydı, mükemmel olurdu. Bu oyuna tam salıncak da yakışırdı. Ha, şurada bir tane salıncak. Hmm, nefis. Zeynep. Zeynep yine çıktı karşıma. Ah, beni gördü ya. Hemen aracı bıraktım. Ya ben neyim arkadaşlar? Henüz e, ya evin yoktur. Tam arasını okuyamadım ama neyse. Şimdi sana bir tane yine araç oluşturamaz mısın? Niye? Ben oluşturmak istiyorum. Neyse biz de yürürüz değil mi arkadaşlar? Arabaya çok ihtiyacımız yok. Aa, bu kızı da beğendim ha. Hop. Hı, tamam. Oy. Arkadaşlar hemen şu arabayı binmem lazım. Hemen. Kilitli mi? Ama bak bu aracı niye kilit yaptın? Ya ben de girmek istiyorum arkadaşlar. Ya beni de içeriye sokun. O çocuk nasıl girdi? Ben de gireceğim. Çocuk gitti şöyle girdi. Acaba bir yere mi dokunmak lazım? O çocuk acaba bir şey mi yaptı? Bu araç girdi. Ya ben bir şey yapmadım. Aa, polis arabası var. Ay polis yerine götürmedi ya. Ayı. Nereye götürdü beni? Polis yerine mi götürecek yoksa? Tabii tabii. Hayır hayır. İneyim ben. Teşekkürler polis, polis bey. Ben ineyim şöyle. Ya şimdi bakın. Henüz arkadaşımız yoktu. <laughs> Ben böyle niye gidiyorum aynı yere gidiyorum. Tamam, buraya girmiştik, tamam. Şimdi şuraya bakın, pozlar var şu anda. <laughs> Sinirlenmiş bir poz.
A- araç istemiyoruz. Bakın evler var. Ar Porsche diyelim. Yapabilir miyim? Arkadaşlar ya ne oluyor? Ya arkadaşlar bu videomuzdan sonuna geldik. Böyle bir video oldu. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Eğer abone olursanız bir de like atarsanız çok sevinirim. Söyleyeyim. Görüşürüz.